Herkese selamun aleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Bu kumar horozumu aldım elime bugün de. Bu sizlerle kendini göstermek, sizlere kendini göstermek istemiş. Aldık. Şöyle bir örnek daha bak, bunlar öten yavrularımın yanına koyacağım. Hani millet derdini, kederini sarmış. Pırıltımızı koyuyoruz. Bak tutmuyorlar değil mi? Aralarında idman yaptım, horozlar bile tutmuyor. Tutmasın, sıkıntımız yok. Abi ne zaman tutacak diye soruyorlar. Biz de gösterdik işte. Geçsin kardeş, sıkıntı yok. Zamanı gelir. Hint horozunu ayırırsın, olay biter. En fazla bir hafta, neyse. Bugün de bunu çıkarmak istedim. Bunun oğlunu gördüm. Denedim. Bu iki gözü kör horozun oğluyla denedim. Kumar horozumun oğlunu denedim bununla. Bununla denedim. Yanıldık diyeceğim. İnkar etmeyeceğim. Umduğumun fazlasını almışım. O yüzden yanıldık. Beklentim yüksekti ama bu kadar yüksek olacaklarını tahmin etmedim. Çok şükür Yaradan'a yine istediğimizi fazlasıyla almışız. Allah herkesin kalbine göre versin. Neyse, bugünkü ilginç bir konulardan bahsedeceğim şimdi. Tavuklarım az olduğu için bugün aslında bu yalancı tavuk gerçek tavuk hikayesinden bahsedecektim size. Ama sadece şimdi şöyle küçükten bahsedelim. Tavuklarım beş tane kaldığı için. Şimdi önceden o kırk kırk iki tane tavuğum vardı. Hepsini alıp yalancı tavukla gerçek tavuk arasındaki farkı gösterecektim ama şimdi sözde anlatalım. Siz bunu artık tavuklarınıza bakarsınız. Ama söz veriyorum, bir gün kapımda tekrardan bu kadar yaz başı çok tavuğum olursa bunu işaretlere bakarak her şeyle size göstereceğim. Yalancı tavuk hikayesi var. Bu bir, ben diyorum daha bizde eski horozcularda budur. Bir yalancı tavuk vardır. Yavru almaya baktığımızda yalancı tavuk, yani şöyle söyleyeyim, kostüm tavuğu, bir de kostüm olmayan tavuk. Şu pilicimi göster. Bu çil horozumun, ölen çilimin, meşhur çilimin kızı. Neyse, şimdi hem yerli tavuk soruyordunuz nasıl anlaşılır diye. Buradan da az çok yerli tavuklardan da bahsetmiş gibi olacağım. İşte konuyu nereden başlayacağım bilmiyorum, biliyor musun? Anlatması çok zor. Anlamayanlar da çok fazla oluyor. Şimdi kelimeleri seçerek anlatmak zorundayım ki hani insanlar bir şeyleri kapsınlar diye. Kapamıyorlar bazıları. Olayı farklı yöne çektikleri için. Şimdi o yüzden böyle, yani biz bu videoyu çekmeden önce aklımda mesela kendi kendime belki on defa videonun tasarlamasını yapıyorum. Çünkü bu zor bir video. Yani böyle zor anlaşılacak diye. Çünkü bazıları öğrenmeye niyeti olmuyor. Kardeşim olayı bin türlü boyuta çekiyorlar. Hint tavuğu.
Horozlarda damızlık tüyünden bahsettik. Hint tavuklarda damızlık tüyü daha önemli. Horozdan ziyade daha önemli. Çünkü kalite çeker, inat, el kalitesi her şey tavuktan geçer. O yüzden tavuğun tüyü horozdan benim için diyorum. Bak başkası için beni ilgilendirmiyor. Benim için daha önemli. Bir Hint tavuğu tamamlayıcı olmak zorunda. Şimdi bir örnek vereceğim. Başlayacağız. Gagasından ibiğine, ibiğinden kaşına, kaşından gözüne, gözünden kafa yapısına, kafa yapısından boyun yapısına, boyun yapısına, omuz yapısına, omuz yapısından sırt yapısına, sırt yapısından kuyruk yapısına, kuyruk yapısından kalemine, kaleminden parmaklarına kadar bütünleyici olacak Hint tavuğu. Bu olmazsa olmaz. Şimdi şöyle anlatacağım diyorum ya, şimdi keşke tavuklarım çok olsaydı o tavuğu tutsaydım size bunda bu var deseydim, bunda bu deseydim daha iyi anlaşacaktı ama kusuruma bakmayın, bunu tekrar ileride çekeceğiz. Hem video olmuş olacak. Daha bunu şimdiyken biraz bu videoyu dinleyenler az çok aklına yer ettiği için o zaman uygulamalı gösterdiğimde daha iyi anlayacaklar. Şimdi bir gösteriş tavuğu vardı. Şimdi biz bunu bahsedeceğim diye millet beni yanlış anlamasın. Kimseye dokundurmamız yok. Olayı anlatırken ister istemez dokundurmuş oluyoruz. Bazı adamlar hayvan tavuk satar. Satsın. Herkesin kendi bileceği bir şeydir. Biz söyledik. Tavuk satmaya karşıyım, horoz satmaya karşı değilim demişiz. Horoz veya tavuk satıyor diyelim. Adam tutsun diye biz bunu paylaşana kadar Fest'te, ondan sonra diyelim yani biz bunu basına kadar kimse tavuk satardı, koyardı. İşte bu iyi ama çekeri güzel, nesli güzel diye söylerdi. Şimdi herkes oluk gaga, tek renk diye paylaşıyorlar. Bunu biz öğrettik. Bu bir gerçek. Kimse kabul edemez. Yani aslını inkar edemez. E şimdi bahsediyorlar ama oraya geleceğim. Tavuk vardır, adam satıcıdır. Önce kostüm önemli diyoruz değil mi? Kostüm. Kostümünü güzel tutar. Sen kostümünü aldanırsın, bu tavuğu alırsın. Ama o kostüm, yani kostüm dediğimde tüyünden, kaşından, gözünden, gözünden. Bu örnek veriyorum sana bu tavuk. Bak bunlar iki kız, kız kardeşler. Bu da Çilim'in kızı. Diğeri de o da Çilim'in kızı. İkisini anne bir baba bir. O, şimdi diyelim ki tavuk geçtik boydan, fizikten yüksek. Bu arada yeni tavuğu anlatıyorum ha, dikkatinizi çekerim. Bak videoyu ben anlatmak zorunda değilim, bunu anlayın. Kafanızı biraz çalıştırın. Yeni tavuktan bahsedeceğim. O kadar işte yalancıyı da gerçek tavuk arasında farkı anlatırken yerli tavuktan bahsetmiş olacağım. Eğer bir tüyün tavuk gaga kısaldıkça kaş vermiyorsa o tavuk kostüm tavuğudur. Görünüş tavuğu. Gaga kısaldıkça kaş, göz içeri gömülmek zorundadır. Kalite arıyorsa, eski yerli kan arıyorsa, gaga oluk gaga oldukça yine kaş olacak. Ama gaga inceldikçe hayvanlarda zaten kaş olmaz. Biz kaşsız tavuğa kötü demiyoruz burada, anlamıyoruz ama millet yerli kan nasıl anlar? Biz de anlatıyoruz. Yerli bir tavuk, gerçek bir tavuk tüm saydığımız özellikten aşağı doğru tamamlayıcı olur.
Eksiksiz olur. Bir örnek vereceğim. Sapsarı bir tavuk. Limon sarısı bir tavuk diyelim. E sen bunun kuyruğunda siyah gördüysen bu yalancı bir tavuk. İstediğin yani yavru kötü atar demiyoruz ama istediğin kalitede tüm yavrulardan verimi alamayacaksın. Biz Köroğlu üç tava vurduk. Pardon, bir tava vurduk. üç oğlu var. dört tane de birisi öldü. Bir oğlu bu. Bir oğlu bu. Babasının rengini verdi. Üçü aynı kilo. Aynı sistem. Aynı tarz. Aynı boy, aynı kilo diyorum. Bak tüy olarak, yapılı olarak bile bu biraz şeftali çildi. Dört kardeşin üçü kopya renk. Bir tane kendi tarafına. Demek istediğim bu. Hani benim bahsettiğim tavuk, tamamlayıcı olan tavuklar her yavruyu bu kiloda atar. Bu şekilde atar. Bu sistemde, aynı sistemde atar. Biz bunu anlatıyoruz. Yoksa biz sizin tavuğunuzu kötülemiyoruz. Ama verimin yüksek olmasını istiyorsanız bir tavuk nasıl orada söylediysem tavuk da tamamlayıcı olacak. Tek renk olacak. Bir tüy bile rengini bozuyor. Sarı tavuk örnek verdik değil mi? Ne yaptık? E biz sarı tavuk. Sen sarı tavukta bu ayak yeşil gördüysen ondan istediğin verimi alamayacaksın. Kırmızı tavuk. Yani kahverengi tavuk bahsediyorum. Bunda sen yeşil ayak gördüysen, siyah ayak gördüysen bu kanı bozulmuş demek. Ha şimdi bas benim tavuğum var diyecek. Abi sen kullan, sen bildiğini devam et. Biz bahsedelim, isteyen yapsın, isteyen yapmasın. Sıkıntımız yok. Biz doğruları bahsedelim. Sizler abilerinize inanın. Sayemizde abileriniz de horozcu, horozcu yaptınız. Buradan aldığı bilgiyi abine söylediniz. Bilmeyen adamları da horozcu yaptınız. Allah'tan yine sevaba belki sevaba girersiniz. O yüzden söylüyorum. Bir siyah tavuk veya beyaz tavuk. Süt beyaz. Üstünde bir çizgisi dahi siyah olmayan tavuğun ayağı gümüş ayak, siyah ayak gördüysen, bir de süt beyaz tavuk dediğim şekilde ayağı sarı, mısır sarısı gördüysen hangisini alacaksın? Tabii ki mısır sarısını alacaksın. Bozmaz. Tek renk. Bu, bu gerçek ayağı yeşil siyah olan yalancı tavuk. Kötü yavru atacak mı diyorum? Yok, ama her yavru çeşitliliğin olacak. Toprağımla paylaştım, artık toprağımla. Yavru aldı. Hepsi başka başka. Biri üç kilo, biri iki iki yüz, birisi iki yedi yüz. Bak biz aldık. Fark var mı? dört yavrudan bir tanesi iki altı yüz, iki beş yüz çıktı. Diğerleri iki iki yüz bak.
Bizim derdimiz kimseyle değil. Bunu anlatırken bazen hayvanlarını kötülemiş gibi oluyoruz. Kötülemiyorum. Biz benim bildiğim doğruyu bahsedelim. İnanıp inanmamak sizin elinizde. O yüzden yalancı tavuğa dikkat edin. Söyledim size, gaga eğer ki kısaldıysa şu şekil kemikleştiyse, oluk gagayı aldıysa Hint tavuk pörtlek, Hint tavuk pörtlek göz olmaz. Gözü dışarıda, yani çıkık olmaz. Kaşı gömük olması gerekiyor. Bir görseli vardır, bir de gerçeği vardır. Görsel göze hoş gelir ama yavru aldığın zaman aldattığını yaşayacaksınız. Ama bir de gerçeği vardır. Yavru alırsın, hepsini sana aynı kalitede döker. Burada yazan adam var mı? Yok. Artık bahsetmiyorum. Bize inancı olan adam kaç tane adam var? Görüyorsunuz videolarda. Yüzlerce videomu paylaşmışım. Üç tane adam yazmıyor. Biz bir şey söylediğimiz zaman da sonra yok abi itimatın yok mu? Yok bize, biz abi biz size inanıyoruz. Bu inanç bu değil kardeş. Sen beni bir şey bahsediyorsam da siz bunun ispatını yaşıyorsanız da şurada bir yorumda elinizi alıp iki tane tuşa basamıyorsanız bu da sizin kendi ayıbınız. Önce suçu kendinizde arayacaksınız, sonra bana söyleyeceksiniz. Önce suçu kendinde arayacaksın. Sen beni satıyorsan ben seni hal var satarım. O yüzden bahsediyorsak bir şeyi dinleyin. Yanılgı payınız olduğu zaman adresimiz var. Yazarsınız. Dersiniz bunu yaptı ama siz doğruya uyun. Tekrardan başa alacağım. Kaç dakika oldu? Başa alıp konuyu bitireceğim. Söyledim, gagasından parmak ucuna kadar Hint tavuğu tamamlıyor olacak. Baktığın zaman bozacak hiçbir yeri olmayacak. Söyledim. Siyah tavuk. Örnek veriyorum. Simsiyah, çekilmiş güzel, kalem gibi, kitap gibi. Dur dur kızım. Şimdi aldık, bu kuluçkaya yatmış. Pazardan aldığım tay tavuğum. Kitap gibi değil mi? Çek kızım güzelce. Bu bir örnek. Bunun ayağı sarayak olsaydı gözümde bir hiç veyahut da Arap bir tavuk gagası kahverengi süt mısır gaga olsaydı benim için bir hiç tavuktu. Kötü atacak mı? İyi, tabii ki arasında iyi atacaktı. Ama beş yavru al, arada bir tane hiç seçtim mi o bu sene başarılı değildi. De, demedik mi dedik kardeş. Ama bak her şey tamamlayıcı. Bir bakın abi. Yalanımız varsa buyurun. Gel kızım. Şurada dursun. Şu horozlar burada, bunu mahvedelim.
Görüyorsunuz ya. Kuluçkaya yatmış. Şimdi kuruk. O yüzden gel. Bunun bir gün nasip olursa uygulamalı olarak hayvanların üstünde göstereceğim size. Bu yalancı tavuklar gerçek tavuk arasındaki farkı. Ama bu videoda bazı şeyleri kafanıza sokun ki gösterdiğimiz zaman tavukların üstünde daha iyi anlayasınız. Şimdi tavuğum yok. beş tavuğum var. Çeşitlilik olması gerekiyordu. Biz bu yüzden saklıyorduk çeşitliliğimizi ki insanlara doğrusunu daha güzel anlatalım. Neyse, şu videoyu soranlar vardı. Kilo ayarlaması mı anlatmıyorsun abi? Neden anlatmıyorsun? Niye, hani nasıl aynı kiloda alıyoruz? Nereden bileceğiz bir hayvanın kaç kilo çıkaracağımızı diye soruyor. Ben sizden haber bekliyorum kardeş. O abilerini övenler yine o ben siz diyeceksiniz ki takıntı mı oldu? Takıntı oldu. Hani ustanız ya, biliyor ya bunu diyorsunuz ya, bana yazıyorsunuz ya. Sizden bekliyorum, anlatın. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tane adam bu konuyu biliyorsa anlattığım şahıslar susacak. İki kişiyi anlatmışım. Onlar burada bir mişlik yapmayacak. Diğerleri için konuşuyorum. Hadi abi. Bir sürü damızlıkçınız var. Bir sürü horozcu abiniz var. Sizi bekliyorum. Anlatacağım. Yavru olma zamanı geldi. Bak bahsedeceğim ama sizden bekliyorum. Sırtınızı bana dönüyorsunuz ya bu şekilde. Herkes için geçerli bu. O buradan dinleyip de abisine aktaranı bize yine yazıp da benim ustam da iyi biliyor diyenler için konuşuyorum. Buyurun abi. Sizden haber bekliyorum. Bak bir sene oluyor. Paylaşacağım bu videoyu. Ama sizi çok bilmişsiniz ya. Buyurun bahsedin abi. Ben ispatlı yaşıyorum. Muhteşem bir çil horozum vardı. İnsanlara bir şey ispatlayayım diye denemediğim bir horozlardan, tavuklardan yavru aldım. Bu insanlara bir şey ispatlayayım bak. Denemediğim hayvanların annesinin, babasının hiçbir şeyini bilmediğim. Ama emeğe saygınız yok ki insanlara saygınız olsun. Önce emeğe saygı edeceksiniz ki insanlara saygınız olacak kardeş. Kusura bakmayın. Üstüne alınan anlasın. Kimseye de burada laf dokundurmuyoruz. Burada bir şey paylaşacağım. Şu horozumun cinsinden bahsedeceğim size. Şu horozumun. Bunun anne tarafından bahsedeceğim size. Hangi adam affedersiniz tıpası yerde şöyle bir tavuktan, şöyle bir horozdan böyle bir yavru alır. İzleyin de Hint horozu izleyin. Hint horozu. Abinizinkini bırakın. Kendi malınıza gelin bana ya. Zamanı geldi mi size ben çağrı yapacağım. Sabredin göreceksiniz. Bunun dedesi çil bir horoz. Şeftali bir horoz.
Ayakları sarsak Tokat'a varan abilerimden, kardeşlerimden rica ediyorum, izleyenlerden Tokat'a dahi kalkmayan, ayaklarının üstünde duramayan, kafası açık, beş dakika idman yapamıyorsun, yere çöken bir horozun gittim pazardan aldığım yüz lira tavuğa vurdum. yüz lira aldığım pazar tavuğuna hiçbir elini dahi görmediğim toka, tavuğu vurdum. Çıkan kızını bunun annesi. Ve pazardan elli liraya iki gözü kör horozu aldım. Gittim onu tavuğa vurdum. Çıkan oğlunu beş dakika maskeli gördüm. Bunun annesine vurdum ve böyle bir yavrular aldım. Geçen günü birkaç kişi testi paylaştım. Küçük kısa kısa videolar. Çıkarın abi. Emeğe saygınız olsun. Hıyanetlik etmeyin. Bunun hesabını vereceksiniz. Bu adamlar için konuşuyorum. Bu bir eleştiri değil. Emeğe saygın yoksa adam aşağısı yok. Sizin bana saygınız yok kardeşim. Emeğime saygınız yok. Alın abi. Yiyorsa ve alın. Kısmet olursa Mart'ta Nisan'da hepinizi çağıracağım. O on binliklerinizi çağıracağım. Zamanı sabredin. Her şeyin ilacı var. Ben sabırlı adamım. Bak bakalım kaç tane izin Yusuf diyor mu demiyor mu? Size ispatlayacağım bunu. Ama sizi de reklam edeceğim burada bak. Açık açık söylüyorum. Sizi burada reklam edeceğim. Çünkü benim emeğime hiç saygınız olmadı sizin. Saygısı olmayanlara bahsediyorum. Saygısı olanlara başımızın üstünde yeri var. Alın abi diyorum. Tokat'a kalkmayan bir horozu pazar tavuğuna vuruyorum. Çıkan kızı elli liraya aldım horozun oğluna vuruyorum. Hiçbirini görmedim. Sadece işaretlere bakarak vurup alıyorum. İnanın diyorum dövülmez diyor. Dövülecek tabii ki. Ama Allah muhafaza. Vurmaktan videoyu da paylaşacağım. Ayak parmakları dört dakikada simsiyah, komple simsiyah videosu var. Bu beşinci altıncı günümüz. Öyle böyle vurmuyorlar. Öyle böyle sistemleri yok. Ama benim bana saygınız olmasın abi. Pek bana saygısı olmayabilir. Saygı duyuyorum ama emeğime saygı duyun. Emeğime. Yapmayın kardeş. Bir şeyi paylaşıyorsak inanın. Ispatlı bak diyorum. Muhteşem ya. on beş idman, on beş idman, on yedi dakika süren çil horozundan insanlara bir şey ispatlayayım diye böyle bir hayvanlarda yavru aldım ki insanlar da öğrensin diye. Yoksa ben hazırcı sizi gibi hazırcı olabilir miydim? Çil horozum vardı. Önünde horoz durmuyordu. Alamaz mıydım? Yıllarca babaları dövmüş kart tavuklarım vardı. Hala duruyorlar işte. Alamaz mıydım abi? Alırdım abi. Ama o ustalık değildi. Onu size artık böbürlenip de şu şey göğsümü kabarıp da size diyemezdim ki bak nasıl çıkardım. Ama bak böyle çıkardım. Bu emek değil mi? Hiç Allah'tan korkunuz yok mu? Hiç mi saygı duymuyorsunuz?
Neyse kardeş, bir hadisi şeriften bahsedelim, videomuzu kapatalım. Hatamız kusurumuz olduysa, olduysa herkesten binlerce kez özür diliyorum. Bu benim yerimde olun, sonra bana yorum yapın. Ondan sonra konuşursunuz. Allah Teala Celle Celaluhu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir vahiy indiriyor. Bu vahiy de var. Ayette var. Hadis-i şeriflerde var. Bakabilirsiniz. Bir insan bir insana iyilik yapmayı düşündüğü zaman iyi ama düşündüğü, düşündüğü an ve onu yapamadıysa, yapmadıysa Allah ona bir sevap yazar. Ama düşündüğü iyiliği yerine getirirse iyiliğe göre on sevaptan yedi yüz sevaba kadar çıkar. Ama bir şahıs diğer bir insana kötülük yapmayı düşündüğü zaman o şahısa kötülük yapmazsa yine bir sevap kazanıyor. Çünkü kötülüğü yap, düşündüğü kötülüğünü uygulamadığı için Allah ona bir sevap yazıyor. O kötülüğünü yaptığı zaman da, ya düşündüğünü kötülüğü yaptığı zaman da bir günah veriyor. yedi yüz günah vermiyor. Allah bu kadar merhametliyse de biz bu kadar merhametli olmuyorsak Allah da bizim yardımcımız olsun. Anlayan lafı anladı yani. Hesaplayın. Biz Yaradan bu kadar bize merhametli davranıyorsak da biz bu hayvanlara o merhameti, merhameti esi, esirgiyorsak biz insan değiliz kardeş. Sözüm anlayana. Neyse kardeş, hakkınızı helal edin. Hatamız kusurumuz olduysa tekrardan sonsuz kez özür diliyorum. Selametle kalın.